Devam ediyorum. Ya. Aa, korktu mu benim kuzum? Ay sen korktun mu? Kestir kestir gözleri kestir keskin keskin. Böyle bir şarkı yok, ben uydurdum. Ben şarkı uydurmasını çok severim. Benimki, ben bu bölümü biliyorum. Her şeyi getir. Saldırın siz bir ölün. Saldırarak ölün. Burada bütün alanları böyle katlayacak. Yani kılıçlar katlayana kadar. Bu şu an benim bölümüm, en sevdiğim. Böyle biraz kaçayım. Gideyim, kaçayım. Hop, bunlar bir ölsün. Hadi ben kaçtım. Ben de bunları öldüreyim. Onlar beni, ben de onları. Ha, o değilmiş bütün alanı kılıçlı yapacak. Ben neden o zaman boş boşuna kalkanlıyı aldım? Kalkanlı neyse. Bakalım şuraya bir. Hiçbir şey almayacağım. Hiçbir şey almayacağım. Kalkan, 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 kalkanlı. Kalkan, kalkan, kalkanlı. Kalkan, kalkan, kalkanlı. Kalkanlı kal, kalkanlı kal. Kalkanlı kal, kal. Kalkanlı kal, kalkanlı kal. 2 dakika. Daha 2 dakika. Bekle kardeşim, helikopter. Baba. <laughs> Hello Nemur bir kazım usta. Ne Egemen Kaan'ın şarkısı vardı ya. Hello Nemur bir kazım usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Hello Nemur bir kazım usta. Hello Nemur bir kazım usta mıydı? Neydi ya? Unuttum. Herkes bir gelsin arkadan. Okçular ölsün yeter. Okçu öldü ya, iş bitti. Ben okçuyu öldürdüm mü rahat. Ben ne dedim? Büyücü çağıracağım demedim mi?
Sözümü tutacağım. Sözümü tutacağım. Abi sözümü tutacağım. Sözümü tutacağım. Büyücü çağıracağım dedim ben. Büyücü çağıracağım dedim. Bende olan şeylere göre yapıyorum. Şu an bende boss olması gerek şunu almam için. Çünkü büyücü aldık. Bunu hala çağırabildim. Ama boss ve büyücü alınca çağıracağım. Bunu Grifonu boss'a boss bitince şu kalkanı zaten her şekilde alabilirim şu an. Ama istemiyorum. Şşt, kralın yerini kapma. Kaptı. <laughs> İki büyücü yapsam ne olur? Adamlar hiç saldıramaz değil mi? Ay ben şu büyücüleri kullanmayı çok seviyorum. Bakın. Dünyanın en hızlı büyücüsü. Dünyanın en hızlı yaşlısı. O kadar hızlı koşuyor ki bilemezsiniz. Oy. Ben başarı kilidi açtım. Kill aldı. Alın be. İşte bu kadar hepinizi öldürürüm. Biz neyiz? Uygar grubuyuz. Maceracı Uygar grubu mu desem ne bileyim. Biri bana desin de grubum ne olsun? Ben bir grup yapayım. Boss kadar param oldu ha. Boss'u alabilecek kadar. Şunu bir yaratayım. Miniğimizi. Minik grubumuzu. Minik minik bebeğim. Benim adım bebeğim. Bebek bebek bebek. <laughs> Neyse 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 neyse. Komiklik yapmayı seviyorum. Ben de komiklik yapıyorum.